Hocam, kadınlar cenaze namazı kılabilirler mi? Defin esnasında bulunabilirler mi? Evet, kadınlar uygun bir yerde saf tutarak cenaze namazı kılabilirler. Yine mezarlıkta uygun bir yerde defin esnasında bulunabilirler. Diğer bir sorumuz, hocam bir koca ölen karısının yüzüne bakabilir mi? Alnından öpebilir mi? Hmm. Bunları hayattayken yapmalıydın. Yaşarken yüzüne bile bakmadın. Şimdi ölüp gitti. Bırakın beni, bırakın. Ben karımın yüzüne bakamayacak mıyım ya? Demenin maalesef bir anlamı yok. Ama yine de tabii fetvayı söyleyelim. Evet, bir kadın ölen kocasının yüzüne bakabileceği gibi bir koca da ölen karısının yüzüne bakabilir. Hatta kadın ölüm iddeti beklediğinden nikah bağı hemen düşmüyor. Dolayısıyla eğer gerekirse kocasını yıkayıp kefenleyebilir de. Ama koca ölüm iddeti beklemediğinden nikah bağı hemen düşüyor. Dolayısıyla sadece eline ve yüzüne bakabilir. He, gerekirse, yani yıkayıcı bulunmazsa karısını yıkayıp kefenleyebilir de. Alnından öpme meselesine gelince onu karıştırma şimdi. Her şey zamanında.